Merhaba, İzle ve Öğren kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'ın o kadınla oteldeki görüntüleri ve Sıla Türkoğlu'nun açıklaması sansasyon yarattı. Tüm detaylar haber akışında. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası yine krizde. Bu kez gündemdeki isimler arasında televizyon dünyasının en sevilen ve en çok konuşulan çifti Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yer alıyor. Bir dönem rol aldıkları televizyon dizisindeki tutkulu aşklarıyla milyonların gönlünü kazanan, ekrandan gerçek hayata uzanan romantik ilişkileri ve ardından gelen sürpriz evlilikleriyle dikkat çeken çift, şimdi de hayranlarını şoke eden bir skandalın merkezinde yer alıyordu. Son günlerde sosyal medyada dolaşan ve kısa sürede gündem olan bu görüntüler, Halil İbrahim Ceyhan'ı hiç beklemediği bir anda krizin merkezine sürükledi. İddiaya göre, ünlü oyuncu, lüks bir otelde kimliği belirsiz bir kadınla kameralara yakalandı. Olay, ikilinin otel lobisinde el ele yürüyüp asansöre binmeden önce sarıldıkları görüntülerin sosyal medyada viral olmasının ardından yaşandı. Görüntülerde kadının yüzü net olarak görünmese de, Halil İbrahim Ceyhan olduğu iddiaları kısa sürede gündem oldu. Hayranları gözlerine inanamasa da, bu olayın evliliğini nasıl etkileyeceğini de merak ediyorlardı. Doğal olarak tüm gözler Halil İbrahim Ceyhan'ın eşi, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'na çevrildi. Özel hayatıyla ilgili konuşmaktan kaçınan ve medyadan uzak, sakin bir hayat yaşamayı tercih eden Sıla Türkoğlu, bu kez sessizliğini bozarak olayla ilgili sert ama bir o kadar da duygusal bir açıklama yaptı. Sıla Türkoğlu'nun açıklamaları duygusal tonu ve samimiyetiyle dikkat çekti. Genç oyuncu hayranlarını, "Bu evliliği kalbimle inşa ettim. Her adımı sevgi ve saygıyla attık. Bu haberi almak bana tarif edilemez bir yıkım yaşattı. Görüntülerdeki kişi kim olursa olsun, böyle bir durumda kocamın adını anmak bile kalbimi kırıyor," diyerek duygulandırdı. Ancak olay Sıla'nın açıklamasıyla bitmedi, aksine daha da büyüdü. Sosyal medya ikiye bölündü. Kimileri Halil İbrahim Ceyhan'ı ihanette suçlarken, kimileri de görüntülerin çarpıtıldığını, kadının kimliğinin açıklanmaması nedeniyle kesin bir yargıya varmanın yanlış olacağını savundu.
Bu noktada uzun zamandır beklenen açıklama Halil İbrahim Ceyhan'dan geldi. Ceyhan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iddiaları kesin bir dille yalanladı. Resimdeki kadın benim kız kardeşim. Ortaya çıkan bu çarpıtılmış görüntüler, özel hayatımızı mahvetmeye çalışan kötü niyetli kişilerin eseridir. Eşim Sıla'ya ve ailemize duyduğum saygıdan dolayı bu açıklamayı yapma gereği duydum. Maalesef artık dostça bir kucaklaşma bile magazin malzemesi olabiliyor. Diyerek olayın aslında büyük bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu iddia etti. Ancak bu açıklama tartışmayı yatıştırmaya yetmedi. Kamuoyunda Ceyhan'ın açıklamasına rağmen görüntülerdeki